Proje mevzusu hani Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı diyoruz. İşte Avrupa Birliği, Kalkınma Ajansları vesaire diyoruz. Ya tabii lise yıllarımın başına ben bunları bilmiyorum. Ee, Hüseyin'le beraber koşturuyoruz. Hani neleri yapabiliriz, nelere dokunabiliriz, neyi tamir edebiliriz, tamir edilen şeye nasıl yardımcı olabiliriz? Bunları düşünüyoruz. Yine lisede Bağcılar Aydın Doğan Sağlık Meslek Lisesi'ndeyiz. Ee, o zaman işte edebiyat hocalarımızla iyi anlaşıyoruz. Dursun Gürlek, yazar Dursun Gürlek'i getirmiştik. İlk önce onun Üsküdar'da bir tekkesi vardı. Tekkesine gittik beraber. Görüştük e, Dursun Hoca'yla. Tabii çok e, narin tevazu sahibi birisi. İstanbul beyefendiliğiyle öne çıkmış birisi. E, görüştük. Anlattık derdimizi. E, tabii o zaman bir proje döngüsü içerisinde değilsin. Tamamen freelance bir faaliyet yapma peşindesin. E, işte onun ulaşımı evinden okula vesaire böyle planlıyoruz. Neyi nereden çözebiliriz, neyi nereden alabiliriz, e, neyi neyle örtebiliriz, onu düşünüyoruz. E, Dursun Hoca geldi okula. Çok güzel bir katılım olmuştu. Güzel bir e, soru cevap artık interaktif şeklinde gitmişti. Yine bunun gibi böyle yaşıtlarımıza, gençlere, e, lise yıllarımızda e, bize nasıl yaklaşılsa, bize nasıl faaliyetler yapılsa, biz nasıl memnun kalırdık ve bizim yararımıza ne olurdu şu an konuşuyoruz. Onları faaliyete geçiyor.
Yapamadıklarımızı.
Aynen, yapamadıklarımızı şu an yapıyoruz.
Dünyada en çok geçerli olan dilin sevgi ve samimiyet dili olduğunu düşünüyorum. Biz de özel gereksinimli arkadaşlarımız, dostlarımız ve kardeşlerimiz için bu çalışmayı yapıyoruz. Bu çalışmanın içinde olmak, bu çalışmayı yapıyor olmak ve onlarla o sevgi ve samimiyet dilini yakalıyor olmak beni çok iyi hissettiriyor. Bu projede bulunmama da vesile olan Mehmet Koru'ya ve tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Yani bu ekibin kuruluşu da tabii, ya ben diyorum işte Hüseyin'le ben yıllardır arkadaşım, Ali ile yıllardır arkadaşım. E tabii e, bu ekibin de bir hikayesi var. Bu ekibin de bir e, öyküsü var. E, sonuçta gökten zembille inmedik birbirimizin etrafına. E, Hüseyin Muslu'yla, yani benim ekibimde Hüseyin Muslu olarak adlandırdığımız şahıs <laughs> ama öyle olmayan şahısla biz yani çocukluk arkadaşım diyebilirim.
Ama öyle olmayan.
Küçüklük yani benim Hüseyin benimle tanıştığı zaman saçlarım uzun değildi. Sakalı falan da yoktu herhalde.
Ee, sivil toplum kuruluşlarıyla lise yıllarımda tanıştım. Ee, lise yıllarımda arkadaşlarımla beraber, öğretmenlerimle beraber bulunduğumuz okulda, ilçemizde, e, yerel mahalli derneklerde çalışmalarda bulunduk.
<laughs> Yine Ali ile aynı şekilde yine biz sivil toplum kuruluşunun bir organizasyonda tanışmıştık. Adamın yanına gittim. Adam sessiz sakin bir adam. Konuşuyorum, cevap veriyor, soru sormuyor. İletişim yok, sıfır. Ama adama baktığın zaman İsveç çakısı gibi adam. Elinden her iş geliyor.
E, farklı sivil toplum örgütlerinde, e, vakıflarda, S T K'larda bulundum. E, çeşitli projelerde, çeşitli e, etkinliklerde bulundum. Doğal afetlerde kameramanlık yaptım. Örneğin iki bin yirmi bir yılında Kastamonu'da, Bozkurt'ta sel afetinde kameramanlık görevinde bulundum.
Ee, tabii hemen tanışır tanışmaz arkadaşlar sizinle proje yapacağız, İşte sizinle bir ekip oluşturalım değil. Hani bir ahbaplık, bir dostluk gelişsin, bir muhabbet gelişsin. Tabii zamanla onlar da oturuyor. Yine Kerem ekipteki e, zaten o başlı başınca yürüyen bir proje. E, Serhat yine aynı şekilde. Tanıştık. Sonra tabii tabii bu ekip, yani dayanışma topluluğu olarak baktığımız zaman tabii proje ekibi şu an beş kişi, yürütme ekibi olarak. Hani bunun dışında toplulukta işte üniversite okuyan aktifte bir sürü kişi var. Yani benim unuttuğum kim var? Emir var, Abdülkadir var. Yani onlar da diğer projelerde ilgileniyorlar. Ya hepimizin aslında belli başlı maharetleri, yetenekleri, dışarıdan öğrendiğimiz, üniversitede öğrendiğimiz, hobi olarak öğrendiğimiz, merak edip sertifikası, sertifikalı kursuna yazılıp öğrendir, öğrendiğimiz belli başlı yeteneklerimiz, yetkinliklerimiz var.
Yani tabii biz bu ekibi topladık. Tabii o dönem ben proje yazmayı yeni yeni öğreniyorum. Türkiye Ulusal Ajansı'nın eğitimlerine, çevrim içi online eğitimlerine, fiziksel toplantılarına katılıyorum. Ee, sonra işte o toplantılarda, o eğitimle, eğitmenlerle, uzmanlarla, işte Türkiye Ulusal Ajansı İlker Başkan'la e, toplantılarda böyle görünce, sohbet edince aslında bu işin tamamen bir e, gençlik hareketliliği, gençlik ve gönüllü hareketliliği olduğunu fark edince iş orada kopuyor. E biz de dedik, toplandık. Dedik hani biz de yapalım artık bir şeyler. Öğrendik. Mutfağına girdik işin bir kere, adım attık. E seviyoruz da. E, akademi yönelik projelerimiz olsun, dil gruplarına yönelik projelerimiz olsun, speaking kurslarımız olsun. Bunların hepsi tabii ki kar amacı gütmeyen kuruluşlar tarafından düzenlenen, bizim de birer parçası olduğumuz projelerde. E, tabii biz bu projeler, bu pandemi sürecinde, iki bin yirmi iki bin yirmi bir pandemi sürecinde e, bu projelerin içerisinde bulunarak e, belli bir seviyeye geldik. E, kriz çözme, e, stres yönetme, e, takım çalışması, işbirliği, dayanışma, e, bir proje içerisinde kim hangi görevi yapmalıdır, kim hangi görevi yapmamalıdır, olabilecek krizler, olabilecek sonuçlar, hedeflediğimiz somut çıktılar, soyut çıktılar, öğrenme çıktıları. E bunları da aşağı yukarı tespit ettik. Yani bir projenin sonucu nasıl değerlendirilir, nasıl ölçülür, başarılı olup olunmadığı, bir ekibin başarısı nasıl ölçülür, onları öğrendik. E tabii bahsettiğim ekip, Hüseyin, Ali, Serhat, Kerem, ben. E, oturduk abi, bir proje yazalım. E, bir imkan var. Gençlik topluluğuyuz. Bir proje yazalım dedik. E, yapabiliyoruz da, öğrenmişiz, pişmişiz tabiri caizse.
Yapabiliyoruz da.
E, Türkiye Ulusal Ajansı'na bir proje yolladık. E, Proje Acil Yardım ve Dayanışma Topluluğu e, başlığı altında Farklıyım ve Toplumdayım projesi. E, aslında bu projenin hikayesi de bambaşka. Yani biz proje için en başta saatlerce toplantı yaptığımızı hatırlıyorum. E, bir oturuyorduk. Akşam altıda toplantıya başlıyorduk. Sabah altıya kadar toplantının başından sonuna kadar bir projenin simülasyonunu yapıyorduk. Yani başladığımızı varsayıyorduk. Hangi faaliyetleri yapabiliriz? Hangi faaliyetleri yapmamalıyız? Hedef kitlemiz kim? Hedef kitlemizi tanımlama meselesi apayrı bir mesele. E, faaliyetleri nasıl yapabiliriz gibi. Ve Farklıyım ve Toplumdayım projesi tabii ki kısaca bahsetmek gerekirse engelli gruplarına yönelik bir proje. İşitme engelli grubuna yönelik bir proje. E, projenin e, mimarlarından birisi benim. Mimarlarından birisi Hüseyin, birisi Ali. Hepimiz bunun, bu büyük resmin birer e, yapboz parçasıyız. E, tabii İlk toplantımızı hatırlıyorum ben. Hatırlıyorsun değil mi? Sabaha kadar.
Güzeldi ama.
Beyaz tahtaya yaza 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 yaza. Ee, hedef kitleyi tanımlamıştık. Sosyal sorunu tanımlamıştık. Birimiz kenarda makale okuyor. Birimiz yazılmış bir yapılmış bir anketi yorumluyor. Birimiz hedef kitleyi tanımlamaya çalışıyor. Birimiz Türkiye'deki işitme engelli oranını bulmaya çalışıyor vesaire. Yani derdimizi karşı, karşımızdaki e, uzmana, eğitimciye anlatmak. Tam tüm mesele bu yani proje için başlangıcında. E, Farklıyım ve Toplumdayım projesini tabii yazarken e, Türkiye Ulusal Ajansı'nda bizden istediği belli başlı cevaplamamızı istediği sorular var. Yani hedef kitlen kim, nasıl yapacaksın, e, kaç ayda yapacaksın, her ay neler yapacaksın. E bunları da anlatman gerekiyor. Sonuçta e, karşındaki muhatap aldığın kişi seni tanımıyor. E, senin kim olduğunu bilmiyor. E, tüzel kişiliğin yok. Bunu tane tane anlatman gerekiyor. Biz de oturduk arkadaşlarımızla. İşte ilk soru, son soru, işte aylara bölüştürdük. Biraz da gerçekçi olmaya başladık. Sonuçta hani projenin yazılması, yollanması, onaylanması, onaylandıktan sonra bu faaliyetlerin işte e, akademik takvimine ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın takvimine uyması vesaire onları planladık. Farklıyım ve Toplumdayım projesi e, ana akışta e, yirmi tane işitme engelli bireye ilk yardım eğitimi vermekten geçiyor. İlk faaliyet, ana faaliyetimiz aslında bu. Şimdi biz bunu neden seçtik? Böyle bu e, bu gruba, engelli grubuna neden proje yaptık? Şimdi Türkiye Ulusal Ajansı'nın ve Avrupa Birliği'nin kendine öncelik edindiği belli başlı konular var. Bunlardan birisi de dahil etme ee, ana başlığında. Projeler öncelik belirliyor kendine yani. Dahil etme e, terimini, sloganını öncelik belirliyor. Biz de dedik ki kimi dahil edelim, nereye dahil edelim, bunu yaparken nasıl yapalım? E, engelli grubuna yönelik çalışmamızın sebebi de aslında daha önce böyle bir çalışma alanımızın ana olarak, yani daha önce böyle bir çalışma alanımızın olmaması demekten ziyade tabii ki yani engelli projelerinde bulunduk. Engellilere yönelik yapılan projelerin işte kenarında, köşesinde, kıyısında bulunduk. Ama tamamen baştan yönetmedik, bilmiyoruz. E tabii bu da bizim bir ihtiyacımız, e, bir eksiğimiz de olabilir. E, tabii bu konuda kendimize koç edindiğimiz, bilgi alışverişi edin, yaptığımız kişiler var. Bu konuya eğilimi olan, yıllardır bu konuda tecrübesi olan, bu konuyla alakalı derneklerde, sivil toplum S T K'larda e, belli başlı çalışmalar yapan kişiler var. Onlarla da temas halinde bulunarak engelli grubunu hedef kitlemiz altına aldık. E, tabii bilmediğimiz bir konu üzerinden proje yaparken e, dedik ki bir de bildiğimiz bir konuyu katalım. Sağlık konusunu katalım, ilk yardım konusunu katalım. İkisini harmanlayalım. E, ekip içerisinde bunu istişare ettik, görüştük, toplantılarını yaptık. E, yirmi kişiye ilk yardım eğitimi verelim. Bununla kalmayalım. E, sonrasında Bu ulaşamadığımız ama konuya eğilimi olan, konuyu merak eden, ilk yardımı merak eden engelli bireylere dijitalden ulaşalım, ulaşalım. Zoom'dan ulaşalım, YouTube'dan ulaşalım, LinkedIn'den ulaşalım, Instagram'dan ulaşalım, web sitesinden ulaşalım istedik. Ee, sonra bir web sitesi inşa edelim. Web sitesinin içerisine de bu YouTube videolarını, çektiğimiz YouTube videolarını yükleyelim. Hani doğrudan ulaşamadığımız ama Instagram'dan bizi görüp bu projeye dahil olmak isteyen kişiler olacak. E tabi coğrafi nedenlerden dolayı, ulaşım nedenlerinden dolayı ulaşamayacaklar, e, erişemeyecekler projeye. Biz de dedik ki YouTube üzerinden bu işi daha da genişletelim. E, görünürlük çarpan katsayısını arttıralım. E, web sitesi ayağa kaldırdık. Web sitesi içerisine ilk yardım videoları çektik. İşaret dili tercümanlığı eş, tercümanları eşliğinde. Tabi bu süreç içerisinde e, yeminli işaret dili tercümanlarıyla Zoom toplantıları, istişare toplantıları, tecrübe paylaşımları yaptık. E, bunları yaparken tabii ki e, nelere değinmemiz gerektiğini, e, işaret dilinin e, gündelik konuştuğumuz Türkçe'ye kıyasla nasıl fazlalıkları, nasıl eksiklikleri olduğunu, konuşma metinlerimizin nasıl ol, nasıl olması gerektiğini danıştık. Hepimizin küçüklükten beri yaptığı şeyler var. Gönüllülük faaliyetleri var. Dedik yani bunu artık kendi içimize profesyonel bir boyuta dökelim. Ee, farklıyım ve toplumdayım. İlk adım gibi bir şey herhalde.